Yine karanlık gece sokakta, evin yolu uzak, parayı katla. Beni tanır bir köşede sabahlar, şeytanın bacağına da saplar. Buluşuruz elbette rüyalarda, ben uyuyorum senin uyanmanla. Yok duymuyorum ki duyanlar var. Senin hakkında geri dönemem, yürüdüm ileri. Herkesi kaybederek ödedim bedeli. Yenilip kadere yine de denedim. İzledim caddeleri ve donuktu bedenim. Bu dünyanın hali kötü, İnsanlık daim ölü. Hiç sahip var mı gülüm? İş saatim hain ödül. Her gün yalnız kaldım, düştüğüm yerden kalktım. Düşler kurdum tanrım, düşler buradan kurtulsaydı. Git kendinden ayrıl, kalmadı yok bir kaygım. Bana bunları kendim yaptım, kendim kattım, yok bir saygım. Her gün yalnız kaldım, düştüğüm yerden kalktım. Düşler kurdum tanrım, düşler buradan kurtulsaydı. Git kendinden ayrıl, kalmadı yok bir kaygım. Bana bunları kendim yaptım, kendim kattım, yok bir saygım. Önümde Azrail ediyor bir tehdit, şakasız ölümle veriyor bileklik. Yakası cebimde gülümse piç ettim, façası yerinde bekliyor çiçekli. Yaşadık tonla yalanlarla, senin yüzünden kafamın içinde çok paranoyalar var. Beni bana bırak, yalanın yanı sıra yakamı elin tutar, pençeli tenin duvar, yabancı senin surat. Gittiğim yere bir bak, her biri seni sorar. Kasetti bizim sokak, geldik bir hazin sona. Bakmadığın içim yangın, toprağından kopardım. Çok yaşa bu son anı, yok kalan yok kalan artık. Her gün yalnız kaldım, düştüğüm yerden kalktım. Düşler kurdum tanrım, düşler buradan kurtulsaydı. Git kendinden ayrıl, kalmadı yok bir kaygım. Bana bunları kendim yaptım, kendim kattım, yok bir saygım. Her gün yalnız kaldım, düştüğüm yerden kalktım. Düşler kurdum tanrım, düşler buradan kurtulsaydı. Git kendinden ayrıl, kalmadı yok bir kaygım. Bana bunları kendim yaptım, kendim kattım, yok bir saygım.